Merhaba, bugün Bodrum Kalesi'ndeyiz. Kale önünde. Evet, gezi tekneleri var. Burası Bodrum Kalesi'nde şarkıcıların geldiği, konserler verilen alan. Bu şekilde görebilirsiniz. Evet, burada tekne turları için tekneler bu şekilde özelde kiralanıyor. Bu sene ne kadar tekne turları bilmiyorum ama her şeyin fiyatı arttığı için muhtemelen tekne turları da bayağı yükselmiştir fiyat olarak. Evet, burası da Bodrum Kalesi. Bu arada Bodrum Çarşı'da dolaştık. Her şeyin etiketi euro olmuş. Geçen sene TL'ydi. Ama artık her şeyin fiyatı çok arttığı için euro dolar endeksli olarak onlar da etiketleri o şekilde basmışlar. Evet, burası Bodrum Kalesi. Bodrum Marina. Bir sürü tekne, yat var. Bir bu taraftan kalkıyor. Bir de burası Mendirek tarafı, kale tarafı oluyor. Bir de başka bir taraftan tekrar kalkıyor tekne turları. Bodrum'da bazı değişiklikler olmuş mağazalarda. Evet, bir bu taraftan gidiliyor, bir de bu taraftan. Evet. Çarşı. Evet, Bodrum'un sebzeli döneri meşhur. Sebzeli Bodrum döneri. Onu güzel yapan yerler var. Bizim gittiğimiz, yani her sene gittiğimiz belli bir yer var. Siz de gelirseniz kesinlikle sebzeli dönerini tadın derim. Hediyelik eşyaları, deri ürünleri, deri bileklikler, deri sandaletleri özellikle çok meşhur Bodrum'un. Hediyelikçileri zaten çok güzel hediyelik eşyaları var. Dediğim gibi euro ile genelde fiyatlar. Şu an Mayıs ayı ama Mayıs ayında bile bayağı hareketlilik var. Yabancı turist de var. Yerli turist de. Evet. Şimdi Yunuslar Pastanesi var bu yolda. Biliyorsunuzdur zaten Bodrum'a geldiyseniz. Yunuslar Pastanesi'nin pastaları, ürünleri meşhur.
Onunla zaman.
Evet. Bu yolun sonunda da gene sağ tarafımızda deniz kalıyor şu binaların önünde. Hediyelik eşyacılar, kıyafet satan yerler, çanta satan yerler. Burası da Yunuslar Pastanesi. Burada gene Bodrum Belediye Tesisi var. Kafesi. Yazları burada kitap fuarı oluyor okul kapanınca. Yani şu an Mayıs ayı olmasına rağmen bayağı kalabalık. Yazın düşünemiyorum. Adım adım ilerleniyor hep buralarda. Bu yolun sonunda gene tekne turları var. Daha da ilerleyince Zeki Müren'in müzesi var. Oturma yerleri, kafe, restoranlar sahilde. Denize giriliyor, şezlonglar var. Evet, Bodrum klasiği. Otopark ücretlerinden de bahsedeyim. 2022 yaz sezonu otopark ücretleri 2 saate kadar 30, 3-6 saat arası 50 lira olmuş. Evet, tam gün bırakırsan 150 liraya çıkıyor. Öyle artarak devam ediyor. Evet. Burada da gene deniz. Bir dahaki